Merhaba hanımlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere çok hoş, sizin de beğeneceğinize inandığım motifli bir oya örneği öreceğiz. Hadi başlayalım. İlk olarak oyamızın motiflerini yapmaya başlayalım. İpimizi tığımıza sabitliyoruz. Bir tane serum alıyorum. Tığıma ipimi sabitliyorum. 3 tane zincir çekiyorum. Tığımızın kafasına 4 defa doluyoruz. 4 de çekiyorum. 1 2 3 4. 3 tane zincir yapıyorum. Çektiğimiz yeri 7 defa dolduruyorum. 3 de çekiyoruz. 2 3 4 5 6 7. Baştaki 3 zincirle 7 tane oldu. Şimdi serumumuzu tekrar bir tane sık iğne yapıyoruz. Tekrar 3 tane zincir. Bundan 4 tane yapacağız aynı şekilde. Tığımın kafasına 4 defa doluyorum. 4 de çekiyorum. 1 2 3 4. 3 tane zincir yapıyorum. Tığımın kafasına bir defa doluyorum. 3 de çekiyorum. 7 defa tekrar dolduruyoruz. 2 3 4 5 6 7. 2 oldu. Tekrar serumuzu sabitliyoruz. 3 tane zincir. Tığımın kafasına 4 defa doladım. 4 de çekiyorum. 4. 3 tane zincir. Tığımın kafasına bir defa doladım. 3 de çekiyorum. 2 3 4 5 6 7. Tekrar serumuza bir tane sık iğne yapıyorum. 3 oldu. 1 2 3 zincir. 4 tane tığımın kafasına doladım. 4 de çektim. 3 tane zincir yapıyorum. Tığımın kafasına bir defa doluyorum. 3 de çekiyoruz. 2 3 4 5 6 7. Tekrar seruma bir tane sık iğne yapıyorum. Bir tane zincir yapıp koparıyoruz. Şimdi beyaz ipimize geçiyoruz. Tığımı ipimi sabitledim. Kalan yere, serumun kalan yerine bir de çektim. 3 tane zincir yapıyorum. Tığımın kafasını tekrar 3 defa doluyorum. 4 de çekiyoruz. 3 tane zincir yapıyorum. Çektiğim trabzanın içine 3 defa dolduruyorum. Kiprik yapacağız. 2 1 2 3 zincir. Aynı yere 3 defa batıyorum. Kalan yeri dolduruyoruz. 1 sık iğne ile 2 3 4 5. 5 defa doldurdum. Tekrar seruma bir tane sık iğne yapıyorum. 3 tane zincir çekiyorum. Aynı şekilde 3 defa yapacağız. 1 2 3 4. 3 tane zincir çekiyorum. Trabzanın içini dolduruyorum. 3 defa kiprik yapıyorum. 2 3. 5 defa sık iğne ile dolduruyorum. 2 3 4, 5. Tekrar seruma sık iğne yapıyorum. 2 oldu. Bir tane daha yapacağız. 1, 2, 3. 3 tane tığım kafasına doladım. 1, 2, 3, 4 de çektim. 3 tane zincir yapıyorum. Tekrar trabzanın içini dolduruyoruz. 1, 2, 3 defa zincir çektim. Aynı yere. 1, 2, 3 zincir. Aynı yere kiprik oluşturdum. Kalan yeri 5 defa sık iğne ile dolduruyorum. 2, 3, 4, 5. Tekrar serumun içine batıyorum. Bir tane de boş batıyorum. Bir tane zincir çekip ipimizi kesiyoruz. Motifimiz böyle oldu. Kopardım. Motiflerimizi bu şekilde yaptım. Şimdi eklemesine geçelim. Bu benim daha önce ördüğüm oya devam ediyordum. Size biraz boşluk bırakıp nasıl eklendiğini göstereyim. Tığımızı, ipimizi sabitleyelim. Şimdi bir tane örümcek yapıyoruz. Tığımın kafasını 3 defa doladım. 2 tane tığ battı atlayıp üçüncüsüne battım. 4 de çekiyorum. 1, 2, 3 tane zincir yapıp çektiğimiz trabzanın içine batıyorum. 2 tane zincir yapıyorum. Bir tane oyamızdan alıyoruz. Ters çevirip ilkine değil ikincisine 3 zincir yapmıştık. Oradan batıyorum. Bir defa, iki defa zincir yapıp tekrar trabzanımızın içine batıyorum. 3 tane tekrar zincir yapıp trabzanımızın içine batıyoruz. Kalan yeri 5 defa dolduruyorum. 2, 3, 4, 5. Tekrar aynı yere tığ battığımızın içine batıyoruz. Bir tane daha örümcek çekiyorum.
Tığımın kafasını 3 defa doladım. 2 tane tığ battı atlayıp üçüncüye batıyorum. 4'te çekiyoruz. 3 tane zincir yapıyorum. Trabzanın içine battım. 2 tane zincir çekip oyamızı tekrar tersinden alıp yanındakine 3 zincirin içinden geçiriyorum. 1 2 tane zincir yapıp trabzanın içine batıyorum. 3 tane zincir çekiyorum. Tekrar trabzanın içine batıyorum. Oyamızı eklemiş oluyoruz. Kalan yeri 5 tane dolduruyorum sık iğne ile. 2 3 4 5. Aynı yere tekrar tığ battım içine bir defa sık iğne yapıyorum. Tekrar örümcek yapıyorum. Arasını yapacağız. Tığımın kafasını 3 defa doladım. 2 tane tığ battı atlayıp 3.'ye batıyorum. 4 de çekiyorum. 3 zincir yapıyorum. Trabzanın içine batıyorum. 3 tane yapıp kiprik oluşturacağız. 2 3 1 2 3. 3 tane oldu. Şimdi 5 tane sık iğne ile dolduruyoruz. 1 2 3 4 5. Tekrar tığ battımı sık iğne ile sabitledim. Ben arasını 3 yapıyorum. İsterseniz 3 2 kendiniz ayarlayabilirsiniz. Böyle devam ediyoruz. Örümcek yapıyorum. 2 tane atlayıp üçüncüye tığ battıya battım. 4 de çektim. 1 2 3 zincir yapıp trabzanın içinden batıyorum. 5 tane sık iğne yapıyorum. 2 3 4 5. Doldurduktan sonra tekrar aynı yere sık iğneye batıyorum. Bir tane daha örümcek yapıyorum. Tığımın kafasını 3 defa doladım. 2 tane atlayıp üçüncüye batıyorum. 3 tane zincir çekeceğim. 1 2 3. Trabzanın içine batıyorum. 3 zincir çekiyorum aynı yere. 3 zincir çekiyorum tekrar. 3 tane kiprik oluşturuyoruz. 5 tane sık iğne ile dolduruyoruz. 3 4 5. Tekrar tığ battıma batıp sık iğne yapıyorum. Arasını böyle 3 tane yapıyorum. Tekrar motifimizi ekleyeceğiz.
Bir tane örümcek. Tığımın kafasını 3 defa doladım. 2 tane tığ battı atlayıp üçüncüye battım. 4 de çektim. 1 2 3 zincir yaptım. 2 zincir yaptım. Motifimizden tekrar alıyoruz. Tersinden tutuyoruz. Bir değil ikincisine. 3 zincirin içinden geçiriyorum. Trabzanın içine batıyorum. 3 tane daha zincir yapıp aynı yere 5 tane dolduruyorum. 1 2 3 4 5. Tekrar tığ battıma batıyorum. Bir tane daha örümcek çekiyorum. Tığımın kafasını 3 defa doladım. 2 tane atlayıp üçüncüye batıyorum. 3 tane zincir çektim. Trabzana battım. 2 zincir çektim. Şimdi bir sonrakine, yanındakine batıyorum. 2 zincir çekiyorum. Trabzanın içine battım. 3 tane zincir çektim. Tekrar aynı yere battım. 5 tane sık iğne. 1 2 3 4 5. Tekrar aynı yere battım. Böyle oyamızı ekledik arkadaşlar. Böyle devam ediyoruz. Oya örneğimiz bu kadardı. Motiflerimi ben 60 tane yapıyorum. Siz ara mesafesini kendiniz kaç tane yaparsanız ona göre motiflerinizi yaparsınız. İnşallah beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz çok sevinirim. Sağlıcakla kalın.